Evet arkadaşlar, bugün tuvalette en son çıkan kazanır oynuyoruz.
Evet. Işığını açayım telefon, tablet.
Evet.
Işığı full. Tamam.
Evet. Ama biraz korkunç olabilir.
Evet.
Yani ışıklar kesilirse falan çok kötü olur.
Yarım saat
Yarım saat değil.
On kaç?
İstediğimiz saat.
Tamam.
Evet, ne
Ay, kim çıkarsa.
Evet, kim çıkarsa. Beni niye çekti ya?
Ne? Ne yapacağız arka? Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Taş kağıt makas yapak.
Taş, kağıt, makas.
Ne yaptın?
Taş, kağıt, makas. Oğlum ne yapayım? Oğlum, onun çok sıkıcı bir oyun.
Hadi. Karnı acıkınca çıkmak yok. Ben sabun yiyeceğim.
<laughs> Sakın denemeyin bak. Onun ya yemezse. O kadar mı? Neyse, dişimizi fırçalayalım.
Şaka şaka. Evet, bari dişimi.
Aynen. Ben diş fırçamı dur musluğu açayım. Oğlum, ben şunu şey yapacağım. Çıkmıyorum ama.
Tamam.
Çıkmadım, tamam. Evet.
Arkadaşlar.
Yüzümü görüyorsunuz. Aa!
Bak, çıkmadı. Çıkmadı, inatçı keçi.
Bana onu ver.
Ya ben sıkacağım.
Hangisi? Neyse. Tamam.
Ben ağzımı kapatıyorum. İyi mi?
Evet, bol bol sıkıyoruz. Arkadaşlar, benim hayalim YouTuber olmak.
Benim de dünyayı yönetmek. Ama neyse.
Yani dişlerini neyse.
Nere? Oğlum, dişimizi fırçalıyoruz.
Oğlum ya, tuvalete çıkıyor. Ha? İğrenç ya.
Çınar, tut şunu.
Ben çıkıyorum.
Ya oğlum ne yapıyor? <laughs> Oğlum bakmayın. Arkadaşlar bakmayın lütfen.
Ben fırçaladım.
Ben de. Yalnız dişlerinizi fırçalayın.
Fırçalamazsınız benim gibi böyle olmayın.
<laughs>
Aa, dişim çıkmış.
Ne yaptın?
Kur'an çarpsın düşüyorum.
Tamam, ne yapacağız?
Dişlerinizi fırçalayın. Bu taraf kırmızı olur, bu taraf.
Anne.
Ben ağzımı gargara yapacağım.
Arkadaşlar sizin yapma yapma. Sizde yok yani. İğrenç ya bakmayın.
Ya gargara yapıyorum.
Ana böyle gargara yapma.
Tamam tamam. Neyse ya, ne yapacağız?
Anne oğlum ne yapacağız? Doğru diyor.
Dur şarkı söyle.
Tamam.
Gelinle şarkısı. Bıçı bıçı yaparım deli mi?
Hayır hayır hayır. Söyle. Hayır.
Hayır oğlum.
Hayır oğlum. Hayır. Hayır.
Hayır oğlum öyle değil.
Hayır söyleme. Oğlum söyleme.
Hayır. Hayır tamam. Ne yapalım?
Nereden bu? Arkadaşlar.
Derin şampuan tavsiye ediyoruz size.
Her yerde tuvalet var. Bir de tuvalet kağıdı bitti diyor. Ne oldu? <laughs> Aklıma bir şey geldi.
Arkadaşlar cici bebek kullanın. Yoksa ne olur?
Öyle. Abi ben acıktım yalnız.
Ben de. Ben acıkmadım, karnım doyurum.
Ben acık.
Vallahi çıktı.
Ay çıkmayacağım.
Çık çık.
Ölüme Evet.
Peçete mi yiyeceğim? Ben yiyorum.
Sulu peçete.
Ben yiyorum gerçekten okulda. Oğlum yapma ya. Oğlum yapma.
Ha.
Anneme söyle.
Tamam.
Oğlum yapma ya lütfen. Çınar yapma.
Çık diye yapıyorum oğlum. Annene söylerken çık.
Oğlum yapma.
Çocuk ölüyor. Sen siz buralarına. Ya oğlum ne yapacağız ya?
O anneme söyle. Çıkmadı. İçmek yok. İçmek yok. Anne. Ya Çınar içmek yok.
İsmek var.
Oğlum yapma lütfen.
Arkadaşlar ne yapacağız? Bir fikir verin ya.
Evet, şunları yaparsak annemiz çok kızar. Değil mi Çınar?
Evet de.
Bir şey yok ha.
Oğlum bakım falan yok. Yani.
Tamam bakım yapar.
Ne yapacağız?
Dur ya.
Şuraya bakalım.
Arkadaşlar şey buradan çıkıp şey yok ya.
Aa, arkadaşlar sizi görünecek bir şey yok.
Arkadaşlar beğeni atın. Lütfen beğeni atın. O kadar uğraşıyoruz ya, Allah Allah.
Evet.
Uğraştım.
Ben Enes Batur gibi olmak istiyorum. Aa.
Çınar dur, nereye koydun onu?
Ha? Orada. Nerede körleşti? Evet arkadaşlar.
Düştü arkadaşlar. Ben takınca çok komik oluyor.
Ama ben takamıyorum ki zaten.
Çınar sen tutsana saçımı. Şöyle lütfen.
Neden? Tamam.
Tut. Geçireceğim. Ay.
Oğlum olmuyor.
Dur şöyle bakayım.
Evet. Videonun sonuna kadar böyle kalacağım.
<laughs> Ben bağlayamadım. Aç! Okulda tanıdığım Çınar gibi olmuş ha.
Oğlum bok gibi oluyor git.
Ben yapacağım.
Ne oldu?
Evet. Aman neyse ya.
<laughs> Daha videonun sonuna kadar ben böyle kalacağım.
Durun ya. Arkadaşlar annemiz ışkırtma yapabilir, ışığı kapatabilir. Lütfen korkmayın.
<laughs>
Korkarsanız kapatın ha. Direkt kapatın.
Oğlum kapatmasınlar neden?
Bebekleri izletmeyin. Bebekler ağlar.
Evet.
Yani.
Sabun var burada. Bu sabunu alıyoruz.
Olma olma.
Neden? Sabunu. Neyse yarısını bırakalım. Sabun kırılmıyor.
Çınar şunu tutsana şöyle.
Hayır oğlum. Oğlum neyse bir şey olmaz.
Oğlum ben de bakayım ne yapacağım.
Arkadaşlar gülün gülün. Çiki çaça bum bum. Clap clap ça ça ça.
Ah! Bir tutsana.
<laughs> Elim sabunlu.
Çınar bir tut sen şimdi. Tut.
Oğlum elim sabunlu.
Ay.
Tutmuyor. Çiki çaça bum bum.
Çınar sabır alıp gelebilirim.
Ay oğlum çıkamaz. Gel gel. Git al gel.
Hayır çıkmış sayılır. Olmuyor, olmuyor.
Ben.
Arkadaşlar nasıl yapacağız? Benim saçım kısa mı yoksa ben mi yapamıyorum?
Oğlum ben daha yeni kestirdim. Mal gibi. Arkadaşlar bunu lütfen çocukları izlemesin. Zaten büyükleri koyacağım.
Kaç yaş üstü olabilir?
Oğlum büyükleri koyacağım ben bunu.
Bu şey
Ne?
7 yaş üstü.
Hayır.
Olsun.
Tamam. Ya oğlum arkadaşlar ben bunu çıkartıyorum. Daha komik bir şey yapacağım. Çiki çaça bum bum. Böyle bir saç modeli olamaz.
Oğlum artık çık yeter.
Ha?
Sıkıldım. Hadi.
Dur ya.
Çık hadi bay bay.
Nereye? Hayır. Al.
Bay bay.
Hile hile.
Hadi.
Ama hile yapma.
Neydi? Anam parmak. Oğlum biz su nasıl içeceğiz?
Yapacak bir şey yok. Musluk su iç.
Aa musluk suyu.
Arabam bachata. Seviyorum çift kelematça.
Ana.
Biraz delirttim ha.
Evet arkadaşlar bok. Oğlum, bok yapma taktiği.
Oğlum dur ya.
Böyle ıslatıyoruz. Sonra bölüyoruz. Alnından sular akıyor.
Kimin?
Ben. Abi biri yalnız halı sahaya gideceğiz. Aa halı sahada videoyu çekeriz.
Onda halı sahada video çekeceğiz arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Saat gece çekeceğiz.
Yani halı sahada video çek.
Yani gecenin 10'u bile olabilir. Bilmiyorum yani.
Hayır ya. Neyse. Oğlum evet arkadaşlar ama topumuz yok. Neyle oynayacağız?
Annemiz alacak ya.
Ne zaman? Ama annelerimiz uyuyor.
Ay gibi.
Aynen. <laughs> Bokumuz hazır. Yere.
Ay.
Ne ya?
İğrenç, iğrenç.
Yere koyuyoruz. <laughs>
Dur oğlum ya. Oğlum yapma.
Oğlum ben çıkacağım ya. Bay bay.
Çıkacak.
Çiki çaça bum bum.
Çıkıyor.
Çıkıyor. Çıkmadı. Ben çıkmadım.
Çıkmadı.
<laughs>
Allah elime alır.
Çiki çaça bum bum. Kanka buraya birazcık su dolduralım mı lütfen? Lütfen.
Bir şartım var.
Ne?
Şunu tutarsan.
Tamam.
Bunu bağlayacağım ya. İnat ettim.
İnat ettim zaten. Saat. Tamam çok iyi oldu.
Vallahi ama.
Çok tamam. Ama yapacağım.
Şuna buraya gelebilir miyim? Sayma.
Olmaz olur.
Lütfen.
$100.
Hayır, 1 dolar. Ama bir kez olur.
Tamam.
Bu kimin?
Sabunla benim.
Ha.
Sabunla dolduralım. Ah yeter bu kadar. Koy sen.
Yorum, dur yorum. Dur. Yorumlarda arkadaşlar sakın şöyle yazmayın.
Ne?
Sakın ailemize söylemeyin lütfen.
Lütfen.
Bak söylerseniz kanalı siler ki.
Oğlum ailemize
Siler misin?
Evet.
Bak siler. Bir daha da izleyecek kişi kalmaz.
Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. <laughs> Ellerim sıçradı. Koy sabunu koy.
Yeter oğlum yeter.
Oğlum sen koyuyorsun ben mi? Çocuk yapmayı bilmiyor. Oğlum, hayır hayır.
Tamam. Dur.
Arkadaşlar benim canım çok. Çık geç açalım. Oğlum bu inmiyor lan.
Arkadaşlar 2 dakika erzak alıp gelebilir miyiz ya? Oylama yapalım.
Yani.
Yapalım diyenler. Tamam yapıyoruz. Gel. Ama saymak yok. Vallahi saymak yok. Ben izlemeyen kişilere de söyleyeyim.
Evet.
Gelince yine söyleyeceğiz. Tamam. Hadi gel.
Hadi. Hadi.
Ama sayılır ama. Yemin ederim sayılmaz. Gel.
Ha evet arkadaşlar kaybetti Mert.
Sayılmaz. Sayılmaz.
Mert kaybetti.
<laughs> Oğlum sayılmaz dedik ya.
Tabii arkadaşlar Mert kaybetti. Ha ha ha.